Antik dünyanın en güçlü kadını Kleopatra. Zekası, karizması ve siyasi zekasıyla tanınan bu Mısır kraliçesi kaderini değiştirecek bir adamla tanışacaktı. Roma'nın efsanevi lideri Julius Caesar. Kleopatra, kardeşiyle yaşadığı taht kavgasında Roma'nın desteğini almak istiyordu. Ancak Sezar'ın huzuruna girmek kolay değildi. Bu yüzden akıllıca bir plan yaptı. Kendini bir halının, bazı rivayetlere göre bir yatak örtüsünün içine sardı ve Sezar'a hediye olarak götürüldü. Halı açıldığında karşısına çıkan genç, güzel ve kendinden emin kraliçe Sezar'ı derinden etkiledi. Bu ilişki yalnızca bir aşk hikayesi değildi. Kleopatra için Roma'nın gücü tahtını korumanın anahtarıydı. Sezar ise Mısır'ın zenginliklerini ve stratejik önemini kendi politik gücüne eklemek istiyordu. İkilinin ilişkisi Nil Nehri'nde düzenlenen görkemli bir gemi turuyla taçlandı. Halk onları tanrıların yeryüzündeki temsilcileri gibi selamladı. Kleopatra, Sezar'ın davetiyle Roma'ya gitti. Bu ziyaret Roma'da büyük bir skandal yarattı çünkü Sezar evliydi. İlişkilerinden Ptolemaios yani Caesarion adında bir oğulları oldu. Sezar, milattan önce 44'te suikasta uğrayınca Kleopatra Mısır'a döndü. İlişkileri Sezar'ın ani ölümüyle sona erdi. Ancak ikisinin hikayesi, aşk ile siyasetin birbirine karıştığı en ünlü tarihi öykülerden biri olarak hafızalara kazındı.